Özkan Öztürk'le. Özkan Bey merhaba.
Merhabalar, teşekkür ediyorum.
Evet, toplu sözleşmeyle kazanılmış haklar, gerçekten de bunlardan geriye gidilebilir mi? Burada hukuki olarak da bir yanlışlık var mı?
Tabii ki yanlışlık var. Ee, biliyorsunuz e, sendika hak, e, sendikal hak kapsamında işçi işveren e, noktasında yapılan e, görüşmeler anayasa e, elli üçüncü maddesinde tanımlanmıştır. E, sendikal hak anayasal haktır. E, sendikalar işçilerin e, haklarını, e, sosyal haklarını, ekonomik noktadaki refahını arttırma noktasında e, gerek kamuda gerekse özel sektörde işverenlerle ya da kamu idaresiyle bu anlamda görüşmeler yapar. Sendikal hak anayasal bir haktır. Toplu iş sözleşmesi ve görüşmelerinde alınan kararlar da e, özerklik kapsamında değerlendirdiğimiz zaman aslında anayasaca koruma altına alınmış e, anayasal haklar statüsündedir. Şimdi e, biliyorsunuz bir e, parlamenter e, rejimden baş, nevi şahsına münhasır Türk tipi uygulamada da oldukça e, dünyada eşi benzeri olmayan garip bir e, hükümet sistemiyle yönetiliyoruz. İşte bu garip hükümet sisteminin e, anayasal noktada bu noktada bir de Cumhurbaşkanlığı kararnamesi adı altında e, kendine has, kendine özgü, biraz da totaliterleşmenin önünü açan yasama kurumunu, e, yasama organını bypass eden bir nevi yasal süreçlerde toplumu ilgilendiren işte bu nevi yasa süreçlerinde yasama organında yasal çalışmaların olmadığı, sadece kararname yoluyla bu tip kararlar alınabiliyor. Bunların hukuki noktada tartışmaları sadece şimdi kamu tasarrufundaki bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle değil, bundan önce de Cumhurbaşkanlığı kararnameleri oldukça gerek biz hukukçular arasında gerekse de anayasa hukukçuları arasında, siyasetçiler arasında son derece tartışmalı, tartışılır hale geldi.
Hı hı.
Ben yirmi üç yıllık bir hukukçu olarak şunu net ifade etmem gerekirse, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri yolu ile bu tarz düzenlemelerin yapılmasını hukuken doğru bulmuyorum.
Evet.
Yasal olabilir ama hukuki değildir.
Tamam ama mesela burada açılan dava hani sadece kararname yönüyle mi? Yani, yani bu o, bakış açısıyla mı açıldı, yoksa içerikteki hani o şey vurgusu var ya, biz hani toplu iş sözleşmesiyle e, bunları kazandık, dolayısıyla dokunamazsınız kısmı ile mı hani ne kadar ilgili?
Tabii ki. Tabii ki, tabii.
Dolayısıyla eğer özellikle ikincisine bir vurgu varsa, daha önce hiç bu konuda hani böyle emsal teşkil edebilecek yargı kararı var mı acaba?
Şimdi toplu iş bu anlamda spesifik bir yargı kararı muhakkak vardır.
Hı hı.
Ee, biliyorsunuz anayasanın elli üçüncü maddesinde toplu iş sözleşmelerinden bahseder ve özerklik ilkesinden biraz önce de bahsettim. Nedir bu özerklik? E, toplu iş sözleşmesinin taraflarına anayasa şunu söylüyor. Bu bir ülkede, demokratik bir ülkede, demokrasiyle yönetilen bir ülkede parlamento yasal sürecin meşru kaynağıdır. Yasa çıkarma yetkisi parlamentoya aittir. Tek istisnası, anayasa hükümde bunu çok net ifade etmese bile, tek istisnası söz, toplu iş sözleşmelerinin özerklik ilkesinden hareketle adeta deyim yerindeyse yasa yapmacı gibi yasal hükümler, normatif hükümler düzenleme noktasında toplu iş sözleşmesinin taraflarına yetki vermiş. Bu yetkiyle işçilerin, memurlarının, kamu çalışanlarının haklarını anayasal statüde koruma altına alınmış. Dolayısıyla anayasal statüde koruma altına alınan bu hakların temel soru burada bu. Anayasal statüyle koruma altına alınan bu haklar Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle geri alınabilir mi?
Peki.
Ya da işçilerin aleyhine, kamu çalışanlarının aleyhine, onların ekonomik, sosyal menfaatlerinin aleyhine, aleyhte bir düzenleme yapılabilir mi?
Hı hı.
Tabii ki yapılamaz.
Peki.
Neden yapılamaz? Bunlar en temel haklar statüsündedir. Üçüncü kuşak haklar diye tabir ettiğimiz haklar statüsündedir ve kazanılmış haklardır. Kazanılmış haklara müdahaleyi hukuken koruma sınırlarının dışarısına çıktığını ifade etmek istiyorum.
Peki. Çok teşekkürler. Özkan Öztürk, sağ olun. Şimdi e, bu arada Milli Eğitim Bakanı Yusuf